YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa 24, 25, 26, 27 FERMAN Yayıncılık 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Bireyler Arası Farklılıklar Metni Etkinlik Cevapları sayfa 24, 25, 26, 27. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Bireyler Arasındaki Farklılıklar Metni Etkinlik Cevapları 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa 24, 25, 26, 27. Soru: Farklı yaşlarda ve farklı özelliklere sahip kardeşi olan bireylerin aralarındaki iletişimi güçlendirmeye yönelik neler önerirsiniz? Düşüncelerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Uzun cevap. İster kardeşimiz ister bir başkası olsun bütün insanlar birbirinden farklıdır. Farklı duygular ve farklı ilgi alanlarına sahiptirler. Özellikle kişinin yaşları ve özellikleri farklıysa ilgi alanları değişebilir ve iletişim kurarak bağlarımızı kuvvetlendirmemiz bu yüzden biraz zor olabilir. Çünkü insan ortak zevk duymuş olduğu bir insana daha çabuk yakın kurar. Farklı yaşlarda ve farklı özelliklere sahip kardeşi olan bireylerin aralarındaki iletişimi güçlendirmeye yönelik yapabilecekleri şey ortak ilgi alanlarını bularak burada ortak hareket etmeleri ve ortak zevklerini keşfederek bunu beraber yapmaya çalışmalarıdır. Soru: Aşağıda Emre ve Cenk'in kendilerini tanıttıkları konuşmalar verilmiştir. Emre ve Cenk'in ilgi ve yeteneklerinin neler olduğunu söyleyiniz. Ben Emre, konuşkan bir insanım. Duygularımı belli ederim. Arkadaşım sanki bir insan olduğumu söyler. Resim yapmayı ve müzik dinlemeyi çok severim. Arkadaşlarım resme yeteneğim olduğunu söyler. Ben Cenk, kardeşim Emre kadar konuşkan değilimdir. Dinlemeyi tercih etmem. Bazı durumlarda da öfkelenebilirim ama sinirim çabuk geçer. Spor yapmaktan hoşlanırım. Hemen hemen tüm boş vaktimi spor yaparak geçiririm. Cevap: Emre'nin ilgi duyduğu alanlar konuşmak ve resim çizmektir. Yeteneği ise resimdir. Cenk'in yetenekleri dinlemek ve spor yapmaktır. İlgi alanı spordur. Soru: Dünyadaki bütün insanların özellikleri aynı olsaydı ne olurdu? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Uzun cevap. Bence dünyadaki bütün insanların özellikleri aynı olsaydı hayat yaşanılmaz olurdu. Hepimiz bizimle ortak özelliklere sahip olan insanlara beraber olmakta keyif alır ve onları severiz. Ancak herkesin aynı olması demek, hayatın geri kalan bütün alanlarında başarıların, icatların ve hayatımızı kolaylaştıracak alanların olmaması demektir.
Bizler insan olarak hastalandığımızda doktora, bir davamız olduğu zaman avukata, hayatımızı devam ettirmek için gıdaları satan, pişiren kişilere, güvenliğimizi sağlamak için polisler gibi bütün mesleklere ihtiyaç duyarız. İnsanların özellikleri farklı olduğu için farklı özellikteki meslekleri tercih eder. Herkesin özelliği aynı olsaydı tek bir alana yönelirlerdi. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ferman Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 25 cevapları. Soru: Sınıf panosuna astığınız resimlerde kimler hangi durumlarda nasıl empati yapıyor? Resimleri karşılaştırınız. Günlük yaşamda empati yapmanızı gerektiren diğer durumları paylaşınız. Uzun cevap. Sınıf panosuna astığımız resimler dışında fiziksel ve zihinsel engeli olan kişiler ve bunlara bakım yapan kişilere karşı empati yapmalıyız. Aslında ben empati hayatımızda karşılaştığımız ve duyduğumuz ilişkimiz olan herkese yapmalıyız. Çünkü empati ile karşıdaki insanın duygularını ve o anda neden böyle karar verdiğini anlamaya çalışır. Böylelikle olayları daha kolay çözümleyebiliriz. Özellikle bu empati becerisi tüm bireylerde gelişmiş olursa toplum çok daha yaşanılır bir hale gelir. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ferman Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 26 cevapları. Soru: Dezavantajlı bireylere yönelik çevrenizde hangi çalışmalar yapılıyor? Söyleyiniz. Sizce bu çalışmalar kendinizi o bireylerin yerine koyduğunuzda yani empati yaptığınızı gösteriyor mu? Bu çalışmalar yeterli mi? Başka ne tür çalışmalara ihtiyaç vardır? Tartışınız. Uzun cevap. Ne zaman yaşlı bireylere yönelik çevremizde olan özel alanların yapılması, oturma ve park etme gibi alanların ayrılması, hastane, alışveriş merkezi gibi yerlerde kolay hareket etmelerini sağlayacak alanlar yapılmaktadır. Bence bu çalışmalar kendimizi o bireylerin yerine koyduğumuzu, yani empati yaptığımızı gösterir. Ancak bu çalışmalar yeterli değildir. Çünkü bu insanlar diğer insanlara kadar rahat bir şekilde hareket edeceği imkanı her zaman her yerde bulamıyorlar. Bunun için yapılan çalışmalar artırılmalı ve yenilenmelidir. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ferman Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 27 cevapları. Soru: Aşağıda verilen şiiri ve metni okuyup soruları yanıtlayınız. Farklıyız. Ceren sevgi dolu, Emre güzel sözlü. Fatih sarı saçlı, Arda siyah gözlü. Beraat uzun boylu, Civan tombul yüzlü. Pelin'in hayal gücü geniş, Gökçe ise güçlü. Küçük Ömer duygu dolu, biraz da sulu gözlü. Şimdi size söyleyeyim sözün özü. Hepimiz farklıyız, hepimiz arkadaşız. Tolgahan Ayantaş.
Şiirde sizde uyandırdığı duygu ve düşünceleri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Şiir bende arkadaşlık, birlik ve beraberlik, duygu ve düşünceleri uyandırdı. Şiirde bireyler arası hangi farklı özelliklere değinilmektedir? Açıklayınız. Cevap. Şiirde bireyseller arası fiziksel ve duygusal farklılıklara, özelliklerine değinilmektedir. Şiirde değinilenler dışında bireyler arası farklılıklar sizlerde neler örnek veriniz? Cevap. Şiirde denilen dışında bireyler arası farklılıklar, insanların yetenekleri, başarıları örnek olarak verilebilir. Doğru iletişim. Günlük yaşamımızda karşılaştığımız iletişim problemlerinin önemli bir bölümü empati yapmadığımız için gerçekleşmektedir. Bizden farklı özelliklere sahip insanları daha iyi anlayabilmemiz, farklılıkları zenginlik olarak görebilmemizle yakından ilişkilidir. Doğru iletişim önemli unsurları bizden farklı kişisel özelliklere sahip diğer bireyleri anlamaya çalışmamız ve onları saygıyla dinlememizdir. Farklılıklarımız bir zenginlik olarak görmeliyiz. Toplumumuzun huzuru ve barışı sürdürmek konusunda istekli olmalıyız. Tolgahan Ayantaş. İnsanlar birbirinin farklı özelliklerini tanıyıp kabul etmezse doğru iletişim kurabilir mi? Neden? Fikirlerinizi söyleyiniz. Cevap. İnsanlar birbirinin farklı özelliklerini tanıyıp kabul etmezse doğru iletişim kuramazlar. Çünkü karşımızdaki insana farklı gördüğümüz gibi biz de onlardan farklıyız. Bu farklılıklar toplumu kuvvetlendirir. Doğru iletişim kurmak için metinde değinenler dışında başka hangi özelliklere sahip olunmalıdır? Fikirlerinizi söyleyiniz. Cevap. Doğru iletişim kurmak için metinde değinenlerin dışında samimiyet, insana karşı sevgiyle yaklaşmak özelliklerine sahip olunmalıdır. Sonraki konuya hazırlık. Soru. Toplumumuzda yaşayan insanlar arasında saygı olmasaydı ne gibi sorunlar karşılaşabilirdik? Dosya kağıdına bununla ilgili bir metin yazınız. Yazdığınız metni sınıf panosuna asınız. Uzun cevap. İnsanlar arasında sevginin önemi gibi saygı da büyük bir yere sahiptir. Herkesi sevmek zorunda değiliz. Ancak sevsek de sevmesek de insanlara saygı duymak çok önemlidir. Çünkü bizim gibi herkese ve her şeyi sevemediğimiz gibi insanların da hepsini ve bizi sevmesi beklenemez. Ancak saygı herkese ve her şeye lazımdır. Toplumumuzda yaşayan insanlar arasında saygı olmasaydı insanlar diğer insanlar haklarına riayet edilmez ve onlara kaba davranan dışarıda bulunarak onları küçük düşürürdü. Bu da bütün yerlerde büyük bir kaos meydana getirirdi. Çünkü saygısızlık saygısızlığı getirir ve karşılıksız saygısızlık büyük olayları doğurur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.